Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Şöyle kısalım. Hı, tamam. Bize ortadan gerek koleksiyonu kullanır seçim. Evet beyler. iki iki. Bir tane ücretsiz sandık. Açalım demiştim ama. Her dördüncü arenaya geç. Yok. Şöyle yapsak da. Birinci desteğiz. Yok. İkinci desteğiz. Desteğiyle savaşayım. Konuşamadım. Beyler. Ee, hangi klana gireyim? Yani siz istediğiniz klana girebilir mi? Yani yazabilirsiniz. Hmm. Yok, kapalı bu klan. Şunu, şunu şuraya koyayım ya. Tamam, sağ olun. Türk var. Üç. Tamam hadi. Girdim. Girdik. O şans değilim adamımıza. Hmm. Arkadaşlar bu desteğiyle oynarsanız evet, yani güzel bir şey bu deste. Şimdi yapacağım. Aslında şunu o var mı? Barbarlarsa abi. Adamın baksana ya. Adam altıncı seviye. Geliyor abicim bana anahtar yapıyor. Böyle olmaz ki abicim. Abi yürü ya, yürü ya. Abi yemin ederim var ya. Ben bir tane şey atayım. Gelin lan. Yok gelmediler. Saldırmayın lan bana. Abi koyma onu ya, koyma koyma, yemin ederim koyma abi. Adamsan koymazsın lan. Adamsan koymazsın. Adamsan. Hadi hadi be. Yürü.
Ben Valkyrie almayı niye unutuyorum? Öyle. Böyle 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 böyle. Aa, şimdi senin işin bitti. Şimdi senin işin çok fena bitti oğlum. Oğlum şükret bak. Şükret. Kuleni yıkmadım. Yıksaydım kötü olurdu. Hı. Bak büyücü, şu büyücüyü koyma oğlum. Koyma. Yürüyün lan. Yürüyün lan siz, yürüyün yürü. Yürü lan yürü. Oğlum hadi ya hadi. Oğlum, yok yok. Beyler. Döndüm. Oğlum hadi ya.